Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Aytenin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bu örnek çıkardığım kırmızı yazmama yine çok yakışacağını düşündüğüm harika bir model yapacağım inşallah. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdiden yorum ve beğeni yapan arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Söylediğim gibi zürafasını daha önceden yapmıştım. Yeşil ipimi sabitliyorum. İlk önce bir tane zürafa yapıyorum. Geri dönüyorum zürafamın içerisine. Eşit boylarda üç tane pırpır yapalım buraya. Son pırpıra tepesine geri dönüyorum. Şu şekilde. Buraya bir tane pırpır yapalım. Şu boy yeterli. Arası için iki tane zürafa boşluk bırakacağım. Üçüncüye geçiş yapıyorum. Bir tane zürafa yapalım. İkinci zürafama yine geri dönüyorum. Üç tane pırpır yapalım buraya. Son pırpırın tepesine çıktım şu şekilde. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Yine iki tane boşluk bıraktım. Üçüncü zürafaya geçiş yaptım. Bir tane boş zürafa yapıyorum. İkinci zürafama geri döneceğim. Şu şekilde içerisine geri dönüyorum. Üç tane pırpır yapıyorum buraya.
Son pırpırın tepesine geçiş yaptım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yine iki tane boşluk bıraktım. Üçüncüye geçiş yapıyorum. Modelimin bu aşaması böyle ilerleyecek arkadaşlar. Dilerseniz ben bir miktar daha yapayım. Diğer aşamayı birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi şurada tepelerde yaptığımız küçük pırpırlara çiçekler yapacağız. Bunun için kırmızı ipimi aldım. İpimi sabitliyorum. İlk önce buraya yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine pırpırın şu şekilde geçiş yaptım. Buraya bir tane küçük şöyle sık iğne yaptım. Yuvaya geri iniyorum. İnerken yaptığım kanada tekrar geri çıkıyorum. Buraya da yine bir tane sık iğne yapalım. Aşağıya yuvaya tekrar iniyorum. Fazlalıklarımızı keselim burada. Devam ediyorum. Aynı yuvanın içerisine bir tane daha pırpır yapalım. Yine pırpırın tepesine çıkıyorum bu şekilde. Bir tane sık iğne yapıyorum buraya, birleşme noktasına. Aşağıya tekrar iniyorum. Son kanada yine tekrar çıktım. Buraya da bir tane sık iğne yapalım. Tekrar yuvaya iniyorum.
Şu şekilde arkadaşlar yine bir tane daha pırpır yapalım. Toplam üç, üç kanattan oluşan modelimizi son pırpırını da yaptım. Tepesine çıkıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aşağıya yuvaya geri iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Buraya da sık iğnemi tamamladım. Son kez aşağıya yuvaya geri iniyorum. Şu şekilde modeli düzelttim elimle. Modelimiz daha net anlaşılsın diye bir tane de diğer renkten yapalım. Yine ipimi pırpıra sabitliyorum. İlk önce bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıktım bu şekilde. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Aşağıya yuvaya geri inelim. Son yaptığım kanada tekrar çıkıyorum. Buraya da bir tane sık iğne yapalım. Yuvaya geri dönüyorum. Yine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptım. Yine aşağıya yuvaya iniyorum. Tekrar yukarı çıktım. Buraya da bir tane sık iğne yapalım. Son kanadımı da bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Video fazla uzamasın diye ben arka planda diğerlerini de yapayım. Daha sonra bir aşamamız kalacak. Onu da birlikte yapalım. Tamamlayıp geldim arkadaşlar. Bu şekilde. Dediğim gibi bir aşamamız kalmıştı. Onun için şurada kenarlarda ikişer tane boş pırpırımız vardı. Yine buralara da küçük tomurcuklar yapacağız. Şu şekilde ipimi sabitledim. İğneme iki defa doluyorum ipimi. Buraya küçük bir şu şekilde tomurcuk yaptım. Aynı şekilde yanındaki pırpırıma da geçiş yapıyorum. Buraya da küçük bir tomurcuk yapıyorum. Diğerine geçiş yapıyorum. Son aşaması da bu şekilde arkadaşlar. Aynı şekilde diğerlerini de tamamlayayım. Modelimin hem son haliyle hem de fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Modelimin son haliyle geldim arkadaşlar. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyenler için bir miktar tutayım. Bir de arka tarafından bakalım. Sağdan sola yapan arkadaşlarım için. Şöyle yazmayla olan uyumunu göstermek istiyorum. Kırmızı yazmaya çok yakıştırdım arkadaşlar bu modeli. Emeğime saygı için yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da modelimi paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız.
Çıtı pıtı zarif bir model oldu. Bu güzel modelime bir fiyat verecek olursam, eğer siz de benim gibi bu sıklıkta yaparsanız altı yüz altı yüz elli T L'ye aralığındaki fiyatlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi verdiğim fiyat sadece fikir amaçlı. Siz çevrenize göre, modelinizin sıklık derecesine göre, işçiliğinize göre fiyatlandırma yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz ya da yapmamı istediğiniz bir model olursa yorumlarda belirtin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.